Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün arkadaşlar köylünün IQ testini deneyeceğiz. Acaba nasıl? Köyün IQ testi baya, baya kötü olacak. İlk önce parkurumu tamamladım. Bakın. Şimdi buraya köylümüzü koyuyoruz. Böyle yavaş yavaş yükselecek. Koyuyorum. Hadi git. Bak orada yatak var. Hadi oğlum gitsene. Oğlum köylü. Ha. Oo, bir de kapıyı kapatıyor. Yürü oğlum hadi. Yat. Kapat. Hadi git yat. Aferin lan sana. Aferin lan. Aferin lan. Adamsın oğlum sen. Tamam, istediğini yap burada. Şimdi ben öbür parkuru yapıp geliyorum. Ben hazırım köylüye acı çektirmek için. Bak. Burayı köylüm... Bak burada açtığı gibi buraya tıkladığı gibi zombi geliyor. Sonra koşuyor koşuyor. Orada tabii şey yapıyor. Burada zombi tıkladığımız zombi geliyor. Burada düşüyor kalkıyor yatağa. Hadi bakalım. Yapabilecek mi çok merak ediyorum. Akşam aldım çünkü zombiler yanıyor. Hadi bakalım kardeş yürü. Yürü lan. Koş. Kapıyı kapattı. Ya niye kapıyı kapatıyor? Oha! Köylüye bak. Benden akıllı çıktı köylü. Helal lan sana. Seni öldürmeyeceğim. Sen burada kal. Hadi öbürkü parkurda görüşürüz. Ben bir tane daha köylü denemek istiyorum. Bakın bu nasıl olacak. Aman anam bu nasıl kaçar ha. Koş lan. Koş lan geliyor. Bak buraya koydum. Kaç kaç. Kaç. Oha nasıl yaptınız siz? Lan yaptı. Niye? Niye? <laughs> Fırlatıcıya koy. Oğlum niye gidiyorsun? Yatsana mı? Hadi bay bay. Aha da eğlenceli kısım başlıyor arkadaşlar. Bakın şimdi buraya bir düzenek yaptım, tamam mı? Bak burada sadece köylüyü buraya bırakacağım. Bak buraya gelirse lavlara düşecek, ölecek. Buraya gelirse bunları basarsa bir sürü zombi gelecek. Burada yapması gereken sadece labirent yapması. Şunu da kapatayım da zor olsun biraz da. Hadi şimdi evimize başlayalım. Ana dışarı saldım. Geç bakalım hangisine geçeyim. Hadi lan. Hadi oğlum. Oğlum oğlum yürüsene. Hangi? Adam hadi lan yürü. Adamsın. Hadi bakalım bir tane köylü daha bırakıyorum arkadaşlar. Bakalım bu nereye gidecek. Yürü la. Geri zekalı ya. Al öl şimdi. <laughs> Ay. Nasıl kaçıyor? Yazık. Lan. Yaktın lan beni. Gel lan.
Geri geliyor. Bir tane daha köylü bırakıyorum. Hadi ben seni nereye gidiyorum? Aferin lan. Lan oğlum. Deney mahvoldu. Çit koymuştum o kadar. Yan lan. Yanın. Yanın. Aa, şuna bak. Ben neden açtım zombiyi? Şuradan hemen kılıç alalım. Çabuk. Ölüyorlar. Parkura bak. Lan git. Ölün lan. Aa, köylüye bak. Mahvetti ortalığı. Git. Hayır git dışarı. Ha bak. Köylü orada labirent yapıyor. Hadi Allah kahretsin. Ölmüyorlar. Çıldıracağım, ölmüyorlar. Ölün. Ölün. Buraya kadar izlediyseniz komik taraf şimdi başlıyor. <laughs> Şu an köylü ne yapabilir ki? Merak ettim. Köylü hadi yardım ediyorum sana. Öldü. Yazık. Bunlara bak. Aa, şunlara bak. Bir tane kalmış. Gel. Bunda kalmadı. 28 tane. Bunda 65. Aa, şuna bak. Hayat bitti lan. Şu görüntüye bak. Şu yan tarafa baksanıza. Hadi öbürkü bölüme geçsek daha iyi olur. Ben burayı temizleyip geliyorum arkadaşlar. Üzülün bana. O kadar emek verdim. Bir aşağıdan abone olmak çok mu zor? Like atmak çok mu zor? Hadi. Bu videoya çok emek verdim. Hadi bay bay. Şunlara baksana, nereye girmişler? Lan yürüyün git. Manyaklar. Çok güzel bir görüntü. Ben vazgeçtim. Ben pes ediyorum, şu görüntüye bak. Kaç tane var? Yakmaya çalıştım. Ya, yanmıyorlar da. Şu lavları atayım, çitleri kırayım dedim, olmuyor. Hadi başka şeye geçelim. Şimdi arkadaşlar yapacakları şu. Buradan düşerlerse buraya zombi koyacağım. He. Buradan şöyle yavaş yavaş ilerlerse yatarlar. Ama ben yapmak. Ha dur lan, buralar çit koyalım, kaçarlar lan. Ben gerizekalı, bunu düşünemedim mi? Koş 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 koş. Şunları koy. Vallahi kaçacak da aklıma gelmesi. <laughs> Allah'ım ya. Baksana kaç tane şey yaptık ha. Bak. Bir sürü. Kaçıncı lan? En güzeli bence bu oldu. Diye biliyorum. Bence en güzeli bu oldu.
Allah'ım ya. Köylüye parkur yaptırıyorsun. Oğlum hele yapma bak. Ben sana ne yapıyorum. Şimdi köylümüzü... Ana köylü almayı unutmuşum lan. Her şeyi unutmuşum lan. Göremiyorum ki. Öbürkü videomda söylemiştim. Bir de bir dakika. Zombi köylü vereceğim. Yapamazsa. Ha. Yürü lan. Hadi. Ben sana. Bak koş koş koş. Lan koşsana, geliyor. Gerizekalı. Koş lan. Lan göt korkusuna bak, bak göt korkusuna bak. Tabi ölecek.
Ne bağırıyorsun kız?
Hadi. Yap. Lan hadi koş. Koş. İşte tamam oldu. Tamam tamam oldu. Öl lan. Öl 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 öl. Öl lan. Oğlum bak günler kırılıyor. Yürü git. Oğlum bu niye ölmüyor? Ölmüyor lan. Tamam kardeşim adam ol. Yürü git. Yürü. Aslında gitmeyecekti. <laughs> Zombi koydum diye gitti. Bakalım. Sana koyuyorum. Bakalım sen yapacaksın mı kardeşim? Bir dakika lan, aşağıya zombi koyuyorum. Bakın kimler yapacak. Hadi bir sürü zombi koyuyorum. Yapan yapsın kardeş. Bir sürü Allah. Bir sürü de köylü koyuyorum. Yapan yapar. Bak bir tanesi yaptı. Dur dur. Bak bir sürü koyuyor. Çocuk da koyuyor. Şey de koyuyor. Baba baba. Baba nasıl parkur yapıyor? Baba baba şuna bak baba. Hepsi göz korkusu ya. Söylemesi bak. Şuna bak. Şu görüntü hiç güzel değil. Hadi koy. Yürü lan. Bak bak hepsi nasıl yapıyorlar. Bir tane daha zombi koyuyor. Baba baba nasıl yapıyor baba baba. Bir tane daha koyuyor. Baba baba nasıl. Bunlar parkurcu abi. Bunlar parkurcu aslında. Hadi öbürküne geçelim. Abi yapasıya kadar anamı ağladı ya. Baksanıza şunu yapasıya kadar. Ya küçücük bir şey. Şimdi arkadaşlar buradan geliyor. Kapı labirentine. Buradan geliyor geliyor, sonra bu basamağa bastığında zombi çıkıyor. Sonra buradan geliyor. O talimin güt korkusundan böyle çıkıyor. Sonra böyle böyle gidiyor. Buradan labirenti yapıp gidiyor. Bu kadar basit. Hadi bakalım. Yaparsın be hadi. Hadi. Hadi bakalım. Yaparsın oğlum. Hadi yapıyor lan. Kırıyorum bak. Hayır hayır kırdım girdim gel. Hadi hadi. Abi bunu da kırayım. Ha ne istiyorsun, hadi yürüsene. Lan oğlum yürü lan.
Ya koş koş koş. Hadi yap yap yap. Bence yapar. Lan çıktı. Ama yaptı. <gasps> Şunlara bak. Yürü git lan. Ben bunları düşünmüyorum. Öl lan, aşağı düş. Aşağı düş. Aşağı düşün. Oha lan. <laughs> Zombi parkuru yapıyordu. Hadi bakalım öbür bir daha daha deneyeceğim. Hadi bakalım yürü. Hadi. Koş koş koş. Arkadaşlar, ben de bu videonun da sonunu görüşürüz. Siz de bu tarz videonun kanalına bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Şimdilik bay bay. Kaçtı zaten. Bay bay.